Merhaba YouTube, merhaba arkadaşlar. Bu dersi sizlerle, bir dakika, bu bir ders değil aslında. Ders de anlatacağım arkadaşlar, tamam. İlk öncelikle arkadaşlar sizleri çok özlemişim. Yani ya şu videoyu hazırlamayı, merhaba YouTube demeyi özlemişim. İçimde ayrı bir heyecan var. Uzun zamandan sonra birlikte bu videoyu şu anda farklı bir şey, yani sizin bir dersi çekip bundan binlerce kişinin faydalanması, teşekkürlerin gelmesi, sağ olun, ya bir işe yarıyor olduğunu hissedebilmek vesaire, bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Uzun zamandan beri bunları yapamadık. Şu anda tekrardan başladık. Bu bir başlangıç aslında bir aradan sonra. Onun bir heyecanı var. Bu heyecandan dolayı da içimde bir bağırma isteği var, böyle huh diye <laughs> bağırasım geliyor. Tamam, neyse arkadaşlar. Şimdi direktmen konuya gelelim. Hatta zıbap yapmayı da özledim. O zaman bir tane ekleyelim.
Zıbap.
Evet, şimdi konuya gelecek olursak arkadaşlar, uzun zamandan beri neden video gelmiyor? Sebebi şu arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube içinde şu görmüş olduğunuz uygulamaların cracklerini nasıl yapılacağını anlatan ve bunu Türkçe anlatan ve de güncel olarak anlatan herhalde tek kanal ya da sayılı kanallardan bir tanesiyiz. Tabi böyle olunca bunun da bir karşılığı var. Telif yedik arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak işte bir 3 Ağustos'ta Autodesk tarafından, yani direktmen resmi Autodesk tarafından, yani başkası falan atmamış. Autodesk'in kendisi direktmen telif atmış. Ondan sonra da 6 Ağustos'ta hemen 3 gün sonrasında da şu firma, bunu Google'da aratınca Lumion olduğunu öğrendim. <laughs> Lumion'un yine resmi kendi hesabı direktmen telif atmış arkadaşlar. Bu telifler şöyle değil. İşte arkada müzik var, müziğimi kaldır gibi telif değil. Büyük telifler, kırmızı telifler arkadaşlar. Content ID telifleri miydi neydi yani, sert telifler öyle söyleyeyim. Peki ne oluyor? 3 ay içinde arkadaşlar ben bir tane daha buna benzer bir crackle ilgili zaten yiyeceğim telifi. Buna benzer bir telif daha yersem kanalımız komple tüm kanallarımla birlikte kapatılacaktı. Biz de biraz tutuştuk. <laughs> Direktmen videolarımı sildim arkadaşlar. 35 tane video sildim. İşte kimin arkasında müzik var, ne olur ne olmaz onu da kaldıralım dedim. Başka başka crack, işte Forest Pekin olsun, Rail Clone, Corona V-Ray, bunların bir sürü videoları sildim arkadaşlar. Silmek zorunda kaldık. Ama durmak olmadı, yani durmadık. Hemen 3 gün sonrasında yani 9 Ağustos'ta şöyle bir şey yaptık. 9 Ağustos'ta sizlerle paylaştığım gibi yani bu telif olaylarının hemen 3 gün sonrasında kolları sıvamaya başlamıştım arkadaşlar. Bunu 3D Tasarım Okulu Facebook grubunda da sizlerle duyurmuştum, sizlerle paylaşmıştım. Bu derslerimizi çekemiyorduk, şu dersleri zaten ceza geldiği için. Ama onları sizinle yine paylaşabileceğim daha esnek, daha kullanışlı bir platform hazırladım diyelim. Bu platformun detayına burada şu anda giremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten yani 3. crack'teyiz, yumurta kapıya dayanmış, ne olur ne olmaz diye. Burada bu bahsettiğim platformun detayına giremeyeceğim arkadaşlar ama detayını tabii ki de merak ediyorsunuz. Hatta kullanmak istiyorsanız artık bitti çünkü. Bu yazılım bitti, kullanıma hazır ve sistemi açtım arkadaşlar.
Ne olduğunu ve nasıl kullanılacağını merak ediyorsanız ve kullanmak istiyorsanız 3D Tasarım Okulu Facebook grubunda bunun videosunu nasıl kullanılacağını, nasıl ücretsiz kayıt olunacağını falan anlattım arkadaşlar. Zaten şu anda izlediğiniz bu videonun açıklamalar kısmında 3D Tasarım Okulu'nun Facebook sayfasında, yani Facebook linkini de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmemesinin, derslerin gelmemesinin sebebi buydu. Ayrıyetten başka bir yazılım üzerinde de çalışıyorum. Dediğim gibi şimdiden kendi camiamıza <laughs> bu işlerle gönül veren herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel bir uygulama oldu. Dediğim gibi ne işe yaradığını şu anda anlatamıyorum bu video içerisinde YouTube ortamında ama 3D Tasarım Okulu Facebook grubunda bundan bahsettim. Video olarak nasıl kullanılacağını da anlattım zaten arkadaşlar. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Bu arkadaşlar, yani bu video yeni bir başlangıcın ilk dersi. Artık videolarımız gelmeye devam edecek. Zaten sürekli videolar her zaman geliyordu ama önümüze ufak bir engel çıktı. Şöyle telif engeli gibi. Onu açtık arkadaşlar. Burada bahsettiğim şekilde. Artık yolumuza tam gaz yine devam edebileceğiz. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Bu kanala destek olmanız, yani bana destek olmanız. İşte yorumlarınızla, like'larınızla, abone olmalarınızla, hatta ve hatta arkadaşlarınıza önermenizle, hatta daha da önemlisi benim için yorumlarda bu kanalın ne kadar faydalı olduğunu belirttiğiniz yorumlarınızla bana veyahut da kanalımıza faydalı olabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.
Zıbap.